Yeni bir manşet söylüyorum. Şimdi iki arkadaş düşünün. Bir tanesi yine şimdi Aydın sorarsa diye önden söyleyeyim. Öldü mü ölmedi mi bilmiyorum. Kompresör var ya, kompresör.
Evet.
Hava basan kompresör.
Kompresör. Evet.
Evet, hava basan kompresör.
Var.
Tat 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 çalışıyor.
Hava basıyor.
Evet.
Hı hı.
Heh. Şimdi bunu arkadaşının makatına saplıyor tabancasını.
Evet.
Hava basıyor. Adamın bağırsağını mağırsağını her şeyini patlatıyor. Bu adam hastaneye kaldırıyorlar bunu.
Evet.
Bu adam savunmasında diyor ki tüm amacım şaka yapmaktı. O da bana bu şakayı yaptı diye açıklama yapıyor.
Evet.
Evet.
Zaten böyle şeyleri şakası olur.
Evet.
Böyle şeylerin
Böyle,
Mesela düşün.
şakası bile olmaz ama.
Şakası olur böyle şeylerin.
<laughs>
Genelde böyle bak şöyle diyemez.
böyle yaratıcı arkadaşlara ihtiyacımız var bizim.
Onu ne diyecek adam? Yani bu bir şaka diye diyecek tabii ki. Şunu diyemeyecek ki ya biz işte hayvan deneylerini bitirdik. Sıra insan deneylerine gelmişti. Kimle kullanır yapacağız bu deneyi? İsmail'de yapacağız. Diyecek hali yok yani.
Ama ne deneyi olabilir abi?
Abi
Allah işte onu bilmiyorum.
Kompresörle hava basma deneyi.
ya bu nasıl bir özel keyif, zevk anlamadım ben abi.
Baloncuk gibi şişireceğiz.
Bundan nasıl yani, hayır bir kişi de yapmıyor. Bak öbürü de yapmış bunu.
Abi bence o bak
Denemişler yani. Daha önceden de denenmiş yani.
bence o ben sana söyleyeyim deney falan değildir abi o. Onlar bence sanatsal çalışma yapıyorlardı, tamam mı?
Hı.
Adamlar canlı performans sanatçıları abi.
Oğlum öyle sanat mı olur ya?
Canlı performans sanatçısı tam böyle şey yaparken abi kazaya uğramışlar abi onlar.
Ne yapıyor?
Bak.
Ne diyor? İçimde gaz tutuyorum. <laughs> Kompresörle basılmış gaz tutuyorum.
İşte ha aynen
Hiçbir sıkıntı yok. İstediğim zaman bunu çıkartabilirim. İstediğim zaman içime alabilirim. Bu diyor yani.
aynen böyle şişiyorsunuz bırakıyorsunuz. İçinizdeki gazlardan kurtulma şeyi abi bu.
Tabii. Onu bir de elektrik süpürgeli versiyonu var mıdır acaba?
Çeken mi?
O da ilginç. Çeken. <laughs>
Çek olabilir abi. Yani ben ameliyatta soda şişesi çıkardıklarını biliyorum. <laughs>
Amaç neymiş abi?
Kapağını açamamış. Açacak. Evet, açacak olmadığı için.
Ha, bak güzel. Evet bak.
Şimdi
Kaç tane açabiliyoruz? Ben 3 tane açabiliyorum abi. Abi ben 4 tane açıyorum ha.
evet, bu onu bir yere vurup açanlar var biliyorsun.
Ben çakmakla açıyorum.
O bir şey mi demiştir ya. Getirsen şunu bir.
Ya demişti. Bak iddia üzerine olmuş olabilir ha.
Evet.
Ben çakmakla açıyorum. Ben ağzımla açıyorum. <laughs> O oğlum o da bir şey mi?
Ha.
Ben
Getirsen onu bir abi.
Sizin bu
makatımla
Sen böyle bir
çakmaklaştığını
açıyorum.
şey hiç gördün mü bakalım?
sizin bu çakmaklaştığınızı ben gittim de açarım lan falan.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Tam açmayı denerken de arkadaşı tekme mi attı acaba şey?
Bilmiyorum abi de. Yani bir böyle yapılacak şaka değil abi böyle şeyler ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Valla şimdi şöyle, gerçekten bu şakalar kimisi <laughs> kaldırabiliyor, kimisi kaldıramıyor tabii de. İlginç şeyler var internette. Ben de bazen böyle bakıyorum. İnsanın hani gülesi geliyor. Bazen de hani güldüğüne de üzülüyorsun ya. Adam gerçekten çok kötü şaka yapıyor arkadaşına. Çok komik ama bazen de üzülüyorsun.
Bir dakika. Ne oldu? Binaya ambulans mı geldi? Ne oldu? Birine bir şey mi oldu acaba?
Korona mı?
Ne bileyim lan. Binaya ambulans gelmiş.
Korona olamıyor bu.
Korona değildir inşallah ya. Ey Allah'ım yarabbim.
Karantinaya alırlar vallahi bakalım. Şeyi, apartmanı.
Vallahi lan kalırız evin içinde anasını satayım ya.
İnşallah korona değildir ha.